Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'da abone sayımızı gizlemek için ne yapmamız gerekiyor bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar YouTube'da burada gözüken kanalımızın altında ismimizin yanında gözüken abone sayısını gizlemek istediğimiz durumlar oluyor. Bu gibi durumlarda YouTube'da kanalınız bölümüne geliyorsunuz. Kanalınız bölümüne geldikten sonra videoları yönet diyorsunuz arkadaşlar. Videoları yönet seçeneği çıktıktan sonra buradaki ayarlar bölümüne tıklıyorsunuz. Ayarlar bölümünü tıkladıktan sonra kanal ve gelişmiş ayarlar. Kanala tıkladıktan sonra gelişmiş ayarlara tıklıyoruz. Gelişmiş ayarlara tıkladıktan sonra şu şekilde aşağı doğru gelerek burada kanalıma abone olan kullanıcıların sayısını göster. Şu an hepimizde bu, bu şekilde tikli bir durumda. Bunu kapatıyoruz. Kaydet diyoruz arkadaşlar. Kaydet dedikten sonra yukarıya doğru YouTube'a gidebiliriz herhangi bir şekilde. YouTube'a gittikten sonra kapatıp kapatmadığını görmek için şu şekilde kanala tıklıyoruz. Kanalınız diyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar abone, abone sayımız gizlenmiş durumda. Çok basit bir şekilde gizleyebiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.